Efendim işte ünlüler de bazen ellerindeki telefonu kullanıyorlar ve konuşuyorlar. Yani yazıyorlar demek istedim. Yazdıkları zaman da pişman da olabiliyorlar ama bakın bu ilginç bir haberdi. Biz de bültenimize almak istedik. Şarkıcı ve eski manken Ayşe Hatun Önal'ın yaptığı bir sosyal medya paylaşımı gündem oldu ve Önal, CHP Genel Başkanı Özgür Özel, diğer taraftan da CHP Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır'ı hedef aldı. O paylaşımında çok konuşulacak bazı ifadeler eklemişti. İşte haberimiz.
Tamam dedim, ben buna bu akşam böyle esprili bir şeyler yazarım, onu çıkartırım <laughs> diye düşündüm.
Ayşe Hatun Önal, CHP Genel Başkanı Özgür Özel ve CHP Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır hakkında çok konuşulacak bir paylaşımda bulundu.
Merhabalar, ben Ayşe Hatun Önal.
Son dönemde gözlerden uzak bir hayat yaşayan şarkıcı ve model Ayşe Hatun Önal, Instagram paylaşımıyla gündem oldu. CHP'li isimlerle ilgili paylaşım yapan Önal, sizden olsa olsa kaşar olur, onu da eritir, köpeklere yediririz ifadelerini kullandı. Paylaşıma kimse bir anlam veremedi. Sosyal medyada gündem olan bu paylaşımı görenler şaşkınlığını gizleyemedi. Bu kadına ne oldu, hesabı mı çalındı yorumları yapılırken Önal'ın paylaşımının başıboş sokak köpekleriyle ilgili olduğu iddiası ortaya atıldı. Önal bir süre sonra çok tepki çeken paylaşımını silerek başka paylaşımlar yapmaya devam etti. Kaşar benzetmesiyle ilgili de bir açıklama yapmadı.
Çak bir selam canım baksana.